Ya bu alo ne demek acaba be? Neyse, iyi günler kardeş. Gökhan dedikleri sen misin lan?
Buyur. Buyur birader benim.
Sen benim buraya bir gel bakayım. Bu Gürbüz bir şeyler anlattı. Bir konuşalım senle. Ben Hasan abin Alyanak.
Eyvallah Hasan abi. Nereye geleyim?
Oho! Sen benim namımı duymamışsın ki adres soruyorsun. Sor Gürbüz'e, o anlatsın sana.
Nereye gidiyormuşsun? Hadi bir söyle bana bakayım.
Lan ne oluyor lan? Kim var orada?
Önemli biri değil abi. Boş versin.
Önemli olmayan birinin yanında önemli işleri niye konuşuyorsun o zaman? Bana bak, atarım isminin üstüne bir çizik ha.
Sıkıntı yok abi, rahat ol.
İlk eksini aldım benden. Bir daha olmasın.
Ne?
Önemli biri değilim öyle mi?
Ya anne yapma gözünü seveyim. Kimlerle ne işler konuştuğumu görmüyor musun? Ne deseydim, anne mi deseydim?
Yine ne işler çeviriyorsun sen? Kim o adam?
Anlaşıldı anne. Anne bak kusura bakma. Benim bir işim çıktı. Sen buradan bin bir taksiye git istersen, olur mu?
İyi bilirim senin o acil işlerini.
Heh, iyi bilirsin. Hadi anne.
Ben sizi niye buraya dizdim biliyor musunuz?
Bilmiyoruz abi.
Aranızdan birini canım ciğerim yapacağım. Ama bir şartım var. Bir testten geçeceksiniz.
Buyur abi. Nasıl yani?
Şöyle bir şey söylemenizi istiyorum. Ama böyle yürekten, dalaktan, akacak yani. Doğal akışına bırakacaksın. Söyleyeceğiniz şu. Hazır mısınız? Ne bileyim abi. Anlamadı lan bunlar.
Oğlum, ne bileyim abi diyeceksin. Söyle bakayım şakı.
Ne bileyim abi.
Olmadı. Sen söyle.
Ne bileyim abi.
Çok çirkin lan. Sen söyle.
Ne bileyim abi.
Ah, ah Selami, ben senin boşluğunu nasıl dolduracağım? Bunlar bu lafın derinliğini, gücünü anlamıyor. Sen söyleme dur, kurbanın olayım. Sen nasıl karıştın araya? Sen söyle. Oğlum, ben burada ne yapıyorum anlıyor musunuz? Var mı bir fikrin?
Ne bileyim abi ne yapıyorsun? Çok garip hareketlerim var. Sen konuşurken içimden alkışlamak bile geliyor ama söylediklerin hakkında bir fikrim yok vallahi.
Ana, işte bu lan. Aranan kan bulundu. Hadi bakayım, siz işinize bakın. Gel, otur şöyle. Bundan sonra sen benim sağ kolumsun. Adın ne koçum?
Adım Berke abi.
Lan, bu normal efendi adam adı. Bizim ortamımıza ters bu. Berke. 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 Neyse. Ben bulacağımı buldum. Sen artık benim has adamımsın.
Sağ ol abi.
<laughs> Berke. Berke.